Merhaba arkadaşlar. Benim ismim Arzen Renaz Kaya. Dersimiz matematik. Şimdi size eldelerle ilgili birkaç soru soracağım. Şimdi diyelim 19. 19'un 9'unu yazıyoruz. O bir ne oluyor söyleyeyim mi size arkadaşlar? Bir de yazıyoruz. Elimizde bir kalıyor. Şimdi dersimiz 20'de 2, 30'da 3, ondan sonra 40'da 4, 50'de 5, 60'da 6, 70'te 7, 100'de bir şey yok. 99'da bitiyor. Şimdi dersimize geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi 6 4 daha kaç eder? Evet, 10. Ama biz ne yapıyoruz? Onun sıfırını yazıyoruz. Onun sıfırını yazıyoruz. Elimizde o bir de elimizde kalıyor. O bir elimizde kalıyor. Şimdi 3 2 daha kaç eder? Çok kolay bir soru değil mi? 3 2 daha 5 eder. Ama bir de elimizde varsa 3 2 daha 5 eder ama elde varsa 6 eder. Çünkü bu elde oraya eklemek zorundayız. 6 eder. Evet. Şimdi artık birimizi siliyoruz. Çünkü birimizi burada kullandık. Burada falan kullanamayız. Birimizi sildik. Şimdi buraya geçtik. 1. Ah, aşağıda hiçbir şey yok. Ne yapacağız? O zaman biri de aşağıya indireceğiz. Şimdi ikinci sorumuzdayız. Sizce bunun rakamı kaçtır? Evet, bunun rakamı 160. Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Şimdi 6 4 daha kaç eder? Yine 10. Çünkü aynı bu soru buradaydı. Şimdi yazalım. Onun ama yine sıfırını yazıyoruz. Elimizde kaç kalıyor? 1 kalıyor. Şimdi buraya ikinci sıra buradayız. Şimdi 3 2 daha kaç eder? Bu da aynı 3 2 daha 5. Şimdi ama bir de elde vardı 6. Burada da aynı o şeyi işledik. 6'mızı da yazdık. Evet, 6'mızı da yazdık. Şimdi bu eldeyi sildik çünkü onu burada kullandık. Yine aynı buradaki gibi, tamam mı? Evet, bu eldemiz gitti. Şimdi 2 1 daha kaç eder? 3 eder. O zaman biz de hemen bunu topladıysak bunu da yazalım. Şimdi sıra 3. sorumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bunun sonucunu da bulduk. Bunun sonucu 360. Şimdi ikinci sorumuzdayız. Şimdi 8 2 daha kaç eder? Evet, 10. 10'umuzun ama biz neyini yazıyoruz? Sıfırını. Elimizde yine 1 kalıyor. Şimdi 8 1 daha kaç eder? 9. Ama biz buraya 9 mu yazıyoruz? Hayır, yazmıyoruz çünkü bu eldemiz var, bu eldemiz var. Bu eldemizi boş bırakmayacağız ki. O zaman 9 değil 10. Onun sıfırını buraya yazıyoruz. Bu eldemizi sildik ama bir tane daha elde geldi.
Bir tane daha eldemiz geldi. Bir tane daha eldemiz geldi. Şimdi 5. Burada hiçbir şey yok. Bir de eldemiz var. Burada hiçbir şey yok. Ne yapacağız? O zaman 5'i hemen indireceğiz. Ama biz hemen 5'i indirmeyeceğiz çünkü burada eldemiz var. Burada eldeyi boş bırakmıyoruz her zamanki gibi. 5, bir de elde vardı 6. Evet arkadaşlar, bunun sonucunu yine bulduk. Şimdi bakalım bunun sonucu kaçmış? Bunun sonucu 600. Şimdi sonuncu sorumuzdayız. Evet. Şimdi 9 2 daha kaç eder? Evet, 9 2 daha 10 eder. 11 eder. Ama biz ne yapıyoruz? 11'in bu sefer 1'ini yazıyoruz. Yine 10'un sıfırını yazmıyoruz. 11'in 1'ini yazıyoruz. Elde kalıyor mu? Evet, kalıyor. Yine eldemiz kalıyor. Şimdi 2 1 daha kaç eder? 2 1 daha 3 eder. Ama elde varsa 4 eder, değil mi? Bu konuyu sık anladık artık. 4 eder. Şimdi 6. Bu eldemiz bu arada gitti. Şimdi gelelim 6. Evet, 6. Yok. Ne yapacağız? Neyse, biz artık öğrendik değil mi? 6'yı hemen indireceğiz. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.